Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte parka gideceğim için abur cubur alacağım.
Bence önce bir sepeti al Metin Ali. Abur cubur alalım.
Sepet. Aa, şurada.
Hadi sepeti al. Yunus Emre sen ne almak istiyorsun? Gel. Hadi anneciğim gel.
Ben direkt şuradan başlayacağım, şuradan.
Sen. Fazla bir şey değil oğlum. Bir iki parça tek alacağız. Lütfen abartmayalım. Parkta parkta. Oğlum Nesquik parkta ne yapacaksın?
Ben özel bir şey yapacağım. Dur bir tane alayım.
Oğlum parka gideceğiz.
Ben özel bir şey yapacağım. Sen alayım mı bunu?
Hayır ben istemiyorum.
Sen de istediğini al. Para benim değil zaten. Boş.
Para kimin oğlum, ben ödeyeceğim zaten.
Senin.
Hadi bakalım.
Abi sana krem alıyorum.
Hı. Emre sen ne istiyorsan sen de al.
Bir şey istemiyorum.
Sen istemiyor musun? Tamam Yunus Emre istemiyor. Sen al bakalım. Sen de fazla abartma, tamam mı? Metin Ali. Bir iki parça bir şey tek alacağız. Tamam hadi.
Bir şey ki parça. Al.
Heh.
Bak bak bak. Sütlü sulu süt var mı? Süt süt süt.
Yunus Emre çaktırmadan alıyor.
Süt var mı? Süt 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 süt.
Sade süt mü?
Ha.
Kalmadı o.
Küçük küçük.
Kalmamış. Sade süt yok.
Hayır küçük.
Meyveli var.
Ya tamam.
Tamam.
Çikolatalı ver. Çikolata.
Çikolatalı dolapta var efendim.
Çikolatalı. Tamam, dolaptan alabilirsin. Tamam. Bence bu kadar abur cubur yeter, bir de içecek al bize.
Dur. Bir dakika anne bekle.
Alabilirsin. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bu kadar yeter bize.
Anne bunu ne yapacağım biliyor musun? Bunu açacağım, bunu içine dökeceğim, geri kalanını da içeceğim.
Neyi ne dökeceğim?
Bunu Sting'i Nesquik.
Nesquik.
Ha.
Ne kadar?
Bir baksınlar bakalım ne kadar tutar.
Ya da sen ödeyeceğim, ben ödemeyeceğim.
Kaçma kaçma.
Hayır, benim param yok.
Oğlum toplarken iyiydi. Yunus Emre sen?
Para. Anne biz sana içecek almayı unuttuk. Bekle.
Ha bana da mı alacaksın? Oğlum çok cömerttir, bana da alıyor. Hayır kola istemiyorum. Yok yok. Yok yok kola istemiyorum.
Abi istiyor.
Hayır hayır kola yok, kola yok, kolayı geri götür. Metin Ali.
Bir tanesi yetmemiş, iki tane.
Anneciğim kola değil ya, meyve suyu alalım.
Yok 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 yok.
Kola almayalım.
Abi istiyor kola.
Anneciğim kola almayalım, meyve suyu alalım.
Yok yok. Ne kadar tuttu?
Ne kadar mı tuttu?
Abi fiyat ne kadar?
Bakalım.
Ne kadar?
200 lira.
Anne ben ödeyeyim.
Yok yok anneciğim bu sefer.
Ya ben ödeyeyim.
Ben ödeyeyim anneciğim ya.
Ya hayır hayır ne olur.
Anneciğim dur ben ödeyeyim ya.
Ya anne ne olur.
Bana bak. Bir saniye bir saniye bir saniye.
Anne anne ne olur.
Ben çıkarttım ya seni. Onun için ödemeyi ben yaparım.
Ya hayır boş ver ben ödeyeyim hadi.
Hayır hayır bu sefer ben ödeyeyim, ben ödeyeyim.
Hayır.
Bu sefer ben ödeyeyim anneciğim ya.
Ya anne ben ödeyeyim.
Tamam oğlum.
200 TL değil mi?
Hı hı.
Anneciğim sen ödeyecektin ya.
Ödedim.
Benim kartım ama.
<laughs> Ödedim.
Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Ya anne yastık sanki.
Çocuklar. Dursanıza.
<laughs>
Metin Ali, Yunus Emre, Sıla. Ne yapıyorsunuz böyle? Alttaki komşu gelecek şimdi. Şşt, bakın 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 ne var burada.
O ne?
Bak.
Ben istiyorum.
Hayır hayır. Şş, hayır vermeyeceğim. Hayır hayır hayır. Hayır herkes otursun. Önce herkes otursun. Hayır. Hayır hayır herkes otursun. Hayır vermeyeceğim. Önce düzeltin ortalığı. Herkes yastığını düzeltsin. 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 Tamam. Aferin Sıla. Hadi. Yastıkları da düzgün koy.
Düzgün.
Oturun oturun oturun. Bir daha yaramazlık yok. Bir daha dağıtmak yok.
Tamam. Tamam.
Söz vermem.
Söz vereceksiniz.
Söz.
Sıla söz veriyor musun?
Veremem.
Söz.
Yunus Emre, Metin.
Veremem ben.
Söz.
Tamam.
<laughs>
Yunus Emre o zaman sana jel yok. Sana jel yok.
Kabul.
Alırım ki.
Çocuklara en sevdikleri jellerden aldım. Bak bu ne? Bu pizza. Emre bu neyli?
Sosis.
Sos.
Sosisli.
Bir de şey var burada, göstereyim size de.
<laughs>
Şu şey vardı. Timsah. Ve bu kocaman baksana.
Oha!
Bu kocaman, bu sosisli.
Ya aldı teyze. Aldı teyze aldı.
Hayır, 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 hayır. Yunus Emre hayır.
Kolalıyı aldı, kolalıyı aldı.
Ya.
Tamam hayır, hayır. O kolalıyı daha sen hak etmedin. <gasps> Kaçak var, kaçak var. Hayır vermeyelim ona. Ali'ye vermeyelim. Ali, Ali alacak mısın? Aa, aha pizza gitti. Ali pizza gitti. Başka hangisi var?
Hepsini alacak bence kesin.
Pizzayı almadı.
Pizzayı istemedi. Dur bir saniye Sıla. Dur bakalım Ali hangisini seçecek. Hadi. Seç bakalım Aliş.
Timsah aldı galiba. <laughs> Timsah aldı.
Dur dur. Sıla bir bırak onu yere. Onu bir yere bırak. Hadi hangisini isterse. Yunus Emre bir koysana. Ali hangisini isterse. Hadi bakalım. Yunus Emre onu da koy. Hadi koy koy.
Yo benim.
Ya koy var.
Ya koy hangisini alırsa.
Yo.
Hadi bakalım.
Ya var, patatesi var.
Ali hangisini alacaksın ona göre diğerlerini çocuklara vereceğim.
Var.
<gasps> Sosisli.
Sosis aldı.
Ali sosisliyi aldı.
Ya çek. Ama herkes bir tane aldı.
Sosisli. Hayır dur koy buraya. Sen de koy oraya. Hadi Yunus Emre getir.
Ya.
Aa koy onu.
Şimdi seçeceğiz tamam mı?
Babamı döverim.
Ya koy.
Koy koy anneciğim koy. Aferin size. Çok güzel oldu. Şimdi sıra sen hangisini istiyorsun?
Ben anne.
Jelibonu aldı.
Hı hı, dur bakalım.
Ben pizza. Ya. Ya pizza olmasın.
Ben?
Hangisini istiyorsun?
Hayır. Hayır o
Hadi kara.
Hayır ama.
benim ya. Hayır.
<laughs> Kolalı.
Yo bana ne? Bana ne?
Tam kolalıyı bana ver Yunus Emre. Kolayı bana ver.
Neden?
Ben de kalsın. Şimdi hangisini istiyorsun Sıla? Şey yapalım mı?
Bu.
Ben şöyle koyayım tamam mı? Sen gözünü kapatarak seçeceksin bir tane.
Dur ama gözünü kapat, karıştırarak karıştırarak.
Gözünü kapat.
Dur.
Sal bana karıştırma
Herkes.
Sıla karıştır karıştır karıştır.
işi bende.
Hangisi çıkacak bakalım. Hadi.
Anne gözünü de kapatak bence.
Gözünü kapat Sıla, gözlerini kapat.
Dur be. Şöyle yapalım. 1 mi 2 mi 3 mü?
Bak kapattı.
<laughs> Ali bir dur dur.
Yunus Emre gözlerini kapattı. Hadi. Ali hepsini karıştırdı. Ali dur bir.
Hangisi?
Sıla hangisi?
20 kez 50'di.
<laughs>
Ya hayır
Anlar tabii.
Sanki bilinçli ol.
ya.
Tamam tamam hayır ben
Hayır.
Yo be.
vereceğim. Hayır ben vereceğim.
Oluyor.
Ben hepsini ben vereceğim.
Tamam teyzem versin. Ver teyzem ver.
Hadi ben vereceğim. Ben vereceğim anneciğim bir ver. Hepsini bana verin. Ali sen de verir misin?
Bunu da vereyim.
Ali verir misin?
<laughs> Kriz geçiriyor.
<laughs> Tamam. Tamam hayır. Ali alsın kendini. Düştü düştü seninki düştü. Hadi tamam. Tamam koyacağım. Kim hangisini istiyorsa alabilir. Aa!